Elini uzat, uzatır.
Kediye zarar olmasın.
Çek, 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 çek.
Çek.
Nasıl ağız atı, diş eti ya.
Gel, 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 gel.
Yüzün kafasını tut, göster.
Gel, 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 gel. Ana. Yavrucan, yavrucan.
Biraz yoğurt versene, bir tas da bırakak önüne.
He, ya biraz şey verin ya.
Olsun baba, ne olmuş?
Süt var mı, yoğurt?
Süt yok da yoğurt öyle.
Yoğurt da. Verdim nasıl?
Nereye getireyim?
Burada bırakayım, burada yemekhanede kalsın. Burada yemek.
Burada yemek çok. Burada aç kalmaz.
Aç kalmaz da yemeği çöpe atıyorlar işte ya.
Elimizde
Su verdin mi? Su içti mi?
He. Açtır, açtır.
Açtır, aç.